Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dark Riddle oynayacağız ama seslendirmeler de yapacağız arkadaşlar. Kardeşimle beraber. Kardeşim kızları seslendirecek, ben de erkekleri. Yakın zamanda eğer videolara böyle seslendirmeli devam edersek arkadaşlarım da böyle seslendirme yapabilir karakterleri arkadaşlar. Biraz bekleyeceğiz. Oo, mahalleden bir evin dışarısına çıkayım da biraz drone'umu gezdireyim bari. Önce bir drone'umu gezdirmek istiyorum. Neredeydi drone'um? Yerde, tamam. Şimdi merhaba arkadaşlar. Bakın bu bizim mahalle. Burada bir sürü komşularımız var. Ama bir tanesinin evinde biraz değişik gizemler var. Bakın bu da benim evim. Evet arkadaşlar. Şimdi drone'umuz... Ay, hayır, hayır. İletişimim kesildi drone'da.
Telefondaki reklamları 10 saniye.
Evet. Şimdi komşunun bahçesine kaçtı bizim drone. Önce bir kapıyı açmayı deneyelim. Açılmıyor. Zıplayalım. Sonra yine zıplayalım. Oturalım. Komşu bizi duymasın. Hemen gidip etrafa bakak. Hiç kimse yok. İyi iyi. Aa, köpek kulübesi. Çok güzelmiş arkadaşlar. İçine girebiliyor mu? Yok, girilmiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, drone'umu aldım. He? Oh be, bir kahvemi içeyim bari. Oh, nom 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 nom. Ay, üstüme döküldü. Adama bak. Allah, çarpıldım herhalde. Ne oluyor lan? Arkadaşlar, adam bildiğiniz elektroşok geçirdi. Adam robot mu insan mı daha belli değil. Günümüzde yapay zeka o kadar gelişmiş ki artık robotların bile evleri var maşallah. Evet, şimdi içeri girdik arkadaşlar. Kapı açılmıyor. Komşuya ne oldu acaba? Çok merak ettim. Şu kapı niye açılmıyor acaba ya? Aa, mermi galiba. Bunu da şuraya atmak istiyorum. Atamadım. Hop. Kırılmıyor cam. Neyse, alayım ben anahtarı. Ne oluyor be? Ha, ha, çocuk evime girmiş. Hemen kaçmam lazım arkadaşlar. Komşu beni gördü. Hemen kaçmam gerek. Açıl susam açıl. Açıl susam açıl, geliyor komşu. Nereye gitti ya bu? Bahçemden çıkanları da göremiyorum ya. Arkadaşlar adam etrafını göremiyor.
Evet arkadaşlar, bu Emily. Etrafa bakıyoruz. Evin yanında bir sandık vardı arkadaşlar. Sandığıma bakacağım. Evet arkadaşlar. Sakallı Mahmut Usta'ya yakalanmadan gidiyoruz arkadaşlar. Çok heyecan verici. Şehirde K Bey'in dükkanı var. Hadi gelip selamlaşırız. O polis amca donat yiyor. Hav yapıyor. Bay bay diyor polis amca. Merhaba amca. Ne kadar satıyorsun? Evladım vallahi çok yükseğe satıyorum. Almak istiyorsan al. Bazıları da 5 dakikalık ücretsiz. Ama reklam izlemen gerekiyor. He yok amca, sağ ol. Hadi bay bay. Bay bay amca. Polis amca sen ne yapıyorsun? Hiç, etrafa bakıyorum kötü bir şey var mı diye. Tamam amca, ben gideyim. Eve dönelim. Annem yemek yapmıştır şimdi. Arkadaşlar annem şehir dışına gitti ya. Oradaki bir tane kız vardı ya. Şeker yiyordu. Önce bir onunla bir konuşalım, neler yapıyormuş, neler yapmıyormuş. Mary.
Hoş geldin.
Selamun aleyküm.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Bak şuradaki garajı görüyor musun? Oraya gel, kulağına bir şey söyleyeyim.
Evet görüyorum.
Bak orada Mahmut Usta iniyor.
Oo.
Hadi gel gidelim.
Nereye gittin kız?
Garajın oradayım.
Heh, tamam geliyorum. Beni bekle. Garajı mı açacağız?
Evet. Bakayım. Şekerim. Şekerim.
Oo, şekerine teknolojik alet saklamış. Ya sen nasıl yiyorsun o şekeri?
Evet. Ağzıma sıkıyorum, yiyorum. Hadi. Olmuyor.
Şifreyi açamadım değil mi? Tamam o halde. Anam komşu dışarı çıkmış. Beni kovalıyor mu? Ya bahçeme girenleri kovalıyorum ben aslında. Evet tamam o halde. Sen dışarıda biraz gezin, ben de şöyle gizliden gizliden gireyim. Fark etmedi arkadaşlar. Acaba şifre neydi? Mary şifre ne? 0 0 0 mı?
Bilmiyorum. Bak bakayım.
Yok.
Hayır.
Evinin içinde bir şifre saklamış olabilir.
Tamam.
Etrafa bakayım.
Bak.
Dolaplara bakayım. Etrafta bir şey var mı?
Burası bulaşık tabaklı bir yer. Bulamıyoruz.
Mahmut Usta içeri girmeden.
Ya açamıyorum ki ben fırını.
Açma.
Neyse. Boş verelim. Dolaplar. Burada garajın resmi var. Burada da 512 yazıyor. Acaba şifre 512 mi?
Bak bakayım.
Bakalım 512 mi şifre? Garajın kilidi var zaten. 512. Aa, açıldı.
Yes. Oldu.
Heh, bunu mu açacağız?
Galiba. Aç.
Açtım.
Aha açtık.
Şimdi arabanın altındaki gizli geçidi açmanın yolunu bulun. Bu mu?
Bu mu açık?
Bu mu? Ne oldu?
Dur bak. Benim şekerim biraz daha özel. Hin, hin, fın, fın.
Ya sen nasıl yiyorsun o şekeri Mary?
Yerim işte. Böyleyim ben.
Çok iyiymiş. Ama neyse, benim de harika planlarım vardır. İyi. Şimdi evet arkadaşlar. Ben de bu gizemi çözmeye çalışırken siz de Osman'ın kanalına like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ay. Bir bilgisayarı eklemek. Arkadaşlar şimdi bilgisayarı ekleyeceğiz galiba. Ekleyelim bilgisayarı. Aa, sanırım bunları vuruyoruz. Sizi gidi virüsler. Bilgisayara virüs bulaşmış. Galiba bu bilgisayarı Mahmut Usta'nın virüsleri koruyor. Lazer silahımla vurmayayım sizi. Yaramaz sizi. Yaramazlar. Mary ya. Sen de gelip bir yardım mı etsen? Bunlar çok fazla varmış. Kendimi görebiliyor mu buradan? Yok, göremiyormuş. Vurdum sonuncuyu da bitti. Ben kazandım. Evet. Şöyle işlemler. Ha, tamamdır. Açıldı. Bitti. Mary geleceğim birazdan he. Tamam mı?
Tamam.
Kapıyı tut, birden üstüme kapanmasın. Bak gelemem sonra. Ha, bu bizim mahalledeki kişiler, bir de bir tane yengeç var.
Aa, aa!
Ne oluyor lan? Aa, ne oldu? Ya Allah'tan kafamın üstüne bırakma dedim ya. Çocuğu kim dövdü? Oy, lazerler var. Galiba değmemem gerek bunlara. Bu ne? Buraya mı girmem gerek? Ya çıksanıza kutular ya.
Giremiyorum. Ya şu kutuları alıp atayım şuraya. Oo! Galiba böyle girilmiyor. Kolları mı çekmem gerek? Yerini de çekeyim. Ha, böyle götürüyormuş. İyi. Hoppa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bu ne? Ördek, ördek adamlar. Buradan geçmek için geçin aynı ördekleri bulmanız gerek. Nasıl yani? İşte şuradaki yeşil, yani bunun aynısını bulun. Bu mu? Hele bir bakın oluyor muymuş? Aferin size. Hemen geçin. Teşekkürler ördek abiler. Hadi bak içeride 200.000 tane şeker var. Girin içeri.
He, hemen girmek istiyorum.
Şimdi kimse görmeden kızı içeri kapatayım. Arkadaşlar sanırım Mary'yi kaçırdı o. O balkona çıktı. Çok iyiymiş. Polis amca ne kovalıyorsun? O donat arabasına yaklaştığın için. Gel buraya. Yaramaz çocuk. Abi ben yaramazlık yapmadım ki. Acaba kaçsam yakalar mı beni o? Kesin evde annemin olacağını düşündü de gelmedi. Dark Riddle galiba garaja girdi. Hele bir drone haritamdan bakayım. <gasps> Bak geliyor. Adam buraya doğru geliyor. Hemen kaçmam lazım arkadaşlar bir yere. Nereye kaçsam? Kaçacak bir yerim yok. Hemen buralara. Oo, bir sürü eşya var burada. Penseye benzeyen bir şey. Anahtar. Bir tane de uzay roketi parçası. Arkadaşlar çatı katına çıktık. Ya şu diğer çocuğu da alıp kaçsam var ya. Hiçbir çocuk benim evime yaklaşamaz ha. Bak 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 bak. Duyuyorum adamın sesini. Adam fark etmiyor. Hoy hoy. Bacadan girsem ateş var mıdır aşağıda? Aa, aşağıda köpek yengeç var. Ay yengeçim de çok açtır ya. Yengeçe bak, bir şey atabiliyor mu yengeçe? Elma atayım. Al bakayım. Elmamı boş harcadın. Ateş ediyor. La bu bana ateş ediyor. Hemen kaçmam lazım. Bu ne ya? Sarı kart. Bir sarı kart buldum. Bunu ne yapmam gerek? Bu kapıyı mı açacağım? Aa! Aşağı düş. Merhaba. Merhabalar. Oluyor.
Birilerini sinirlendirmiş olabilirim. Anam! Komşu! Gel buraya! Değil mi kameralarımın önünde dans edersin? Dans etmedim ki. Dans ettin yaramaz. Bu ne gı? Ay! Alarm sanırım. Bunu adamın kafasına atsam. Ya gelme. Pis komşu. Al bakalım. Aa, elektrik cihazıymış. Adam elektrik şoklandı ya. Kaç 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 kaç. Aa. Kaç. At. Geliyor. Hemen kaçmam lazım. Pis çocuk, hemen buraya gel. Demek bana elektrik atarsın. Senin yüzünden bugün ikinci kez çarpıldım. Yaramaz. Ya kahvende elektrik mi vardı, sen elektrik çarptı abi? He. Neredesin sen? Ben yokum. Ben yokum, tamam mı? Bugün senin evindeki bu gizemi çözeceğim kardeş. Bu arada bu yeşil mi? Heh, sarı. Fark etmiştim ben bu kulübeyi. Bu ne? Bu da mı tuzak? Uf. Burada da bir sürü tuzaklar var. Aa, silah. Galiba bu da mermi. Yapışkan dart. Dartlar almam gerek. Bunlar sayesinde komşu ateş edebilirim aslında he. Çok iyi bir fikir. Amacımız komşunun bodrumuna gitmek. Komşu. Pişt. Görüyor musun? Polis amca yardım et. Komşu benim bahçesinde kovalıyor. Sense orada hep dolaşıyorsun. Ya oğlum ben dışarısının nöbetçisiyim. Ev güvenliği miyim ben? Al bakayım. Adam 5 saniye sersemledi. Ay kafama taş düştü ya. Bir tane daha taş düştü. Kim atıyor bu taşları? Bu çocuğu bulursam var ya, kafasında, ben de onun kafasında kayaları kıracağım. Çok kırarsın aynen. Aynen. Nasıl görüyor beni bu? Aa, altın anahtar var. Hemen al. Kaçayım ben. Komşu gelmeden. Buraya gelir mi? Gelemez bence. Çatıya çıkamaz. Korkar o. Sen beni o kadar akılsız mı sandın çocuk? Aa, nerede bu? Aha gördüm. Benim keskin gözlerim her şeyi görür. Ama çatıya çıkamazsın değil mi? Çatıya çıkamayacağımı kim söyledi? Gel buraya. Oo. Abi sen bacayı tamir etmek için merdiven gibi bir şey mi koydun oraya? Kaç. Kaç. Adam kovalıyor. Bir yere saklanmam lazım. Kovalamıyor sanırım. Allah Allah, nereye gitti bu çocuk? Neyse ben devam edeyim. Ne oluyor be? Galiba şehir radyosunun hangisi aynı şey diye gösteriyor galiba. Yanlış. Gitar mı acaba? Oldu oldu. Aynı.
Ne oluyor be? Ben hemen kaçayım buradan. Burası uzaylı müziği çalıyor. Abi ağaçta kaldım, yardım et. Geliyorum. Gel buraya. Yaramaz çocuk, ağaca nasıl çıktın sen? Çıkmayı becerdim işte amca. Aa! Gel buraya. Demek bahçeme girersin. Bak dışarıda polis var diye kovalamıyorum. Şimdilik kovalamıyorum seni. Tamam hadi. Ben de şu altın anahtarlı yerin gizemini çözeyim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalımızda çok izlenmemiz var ama siz çok az like ve abone oluyorsunuz. Gel buraya. Sesini duydum yaramaz. Kır. Camları kır. Bu camı da kır. Kırılmadı. Kırıl. Kaç. Kaçma. Yaramaz çocuk. Şimdi geliyorum. Bu tuzağı yer misin? Yerim tabii ki. No. Abi iyi misin? Heykeli. Durun fotoğrafını alayım. Çekmiyor. Kaç. Kaç kaç kaç. Adam beni görmeden kaçmalıyım arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Bugünlük komşumuzun gizemlerini bu kadar görebildik arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmalısınız arkadaşlar. Yoksa bu komşu beni daha da kolay yakalayabilir. Evet. Bakın şu an dışarı çıkıyorum. Eğer çocuk bahçeme girerse onun kafasını kıracağım. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi. Ben bu komşunun kafasına bir şey atamıyor muyum ya? Silahın mermisi bitti. O yüzden silah atayım ben. Al bakayım. Yanlış yere uçtu. Ya ne bakıyorsun ağaç evime? Hayırdır? Ya git ya. Sadece baktım eve. Senin gibi girmiyorum ben evlere. Tamam o halde. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer Mary'yi kurtarmamı istiyorsanız acilen like atmanız gerek. Bir de abone olmanız gerek arkadaşlar. Herkese bay bay.